Evet arkadaşlar, Togg'la uzun yola çıkıyoruz. %69 şarjla başladık. Tahmini 400 kilometre yol yapacağız. Bakalım bu yolculukta ne kadar enerji harcayacağız.
Arkadaşlar merhaba. Şu an 85 kilometredeyiz. Yağmurlu bir hava var. Ekranlarımız gitmiş durumda. Kendi kendine gitti. Bakalım ne zaman gelecek, bekliyoruz. <laughs> Silecek suyumuz bitmiş. Onun göstergesi yanıyor. Yaklaşık 110 kilometre hızla İzmir'e doğru yolculuğumuz devam ediyor.
Evet arkadaşlar, yeni güncelleme. Şu ekranlar gitti geldi, gitti geldi. Yani şu navigasyon tarafı 5-10 kere, yani totalde kaç kilometre öyle yaptık. Şarjdan bu yana şu an onu göstermiyor. Gitti geldi, gitti geldi. Şunlar gitti, gelmedi. Kaldı öyle. Kaç kilometremiz kaldı? Yaklaşık 49 kilometremiz kalmış. %28 ile varırsınız diyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Şarjımız %41 kaldı. Bir ihtiyaç molası verdik. Bakalım %28 yola çıkarken de %28'e varırsınız demişti. Bir ara %32 oldu. Pardon, yola çıkarken %32 idi. Bir ara %28'e düştü. Sonra bu ekranlar gitti ve geldi. Ardından tekrar %32'de varırsınız dedi. Biraz daha hareket edince %28'e düşürdü. O gitme gelmeden önce 28'di. Gitti geldi 32 yaptı. Sanki yola yeniden çıkıyormuş gibi hesapladı galiba. Yola devam ediyoruz. Yağmur var. Isıtmalarımızı açtık. Ayak ısıtmayı, koltuk ısıtmayı açtık biraz.
Şimdilik iyi ama şu ekranların gidip gelme olayı biraz can sıkıyor. İkide bir navigasyon bir anda kapanıyor. Sonra tekrar geliyor. Kapanıyor, tekrar geliyor. Şimdi arabayı resetleyeceğiz. Ekranların hepsi gelsin diye. Bakalım. Dur. Arkadaşlar ekranlar gitti. Gelmiyor. Getirmek için şimdi reset atıyoruz.
Reset yapacağız.
Evet Fatih'cim, ne yapacağız?
Şu kolu aşağı indireceğiz. Bunu da yukarı iteceğiz, bekleyeceğiz.
Tamam. Şöyle geri alayım.
Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi.
Kaç saniye?
Saniyesi belli değil. Şimdi kapanması lazım. Ha, kapandı. Şimdi tekrar açılacak.
Bunu aşağı, bunu yukarı.
Ekranlar tekrar açılacak. Devam edeceğiz sonra Fatih.
Evet. Bizi takip edin. Buraya geldik. 152 kilometrede kalan şarjımız %30. Arabayı yolda sıfırladığımız için total sürüşü göstermiyor. 152 kilometrede %39 şarj harcamışız. Evet arkadaşlar. Soketimizi taktık. Kablo biraz kısa geldi. Arabayı o kadar yakın getirmemize rağmen havada kaldı. Okut bakalım.
Okuttum. Başlıyor şu an. Gel. Arabanın başına geç.
Şurada gösterecek ya, başladı.
Başlamadı. Şu an yeşil. Burası böyle kırmızı olacak. Kırmızıysa oluyor demek.
Yeşil oldu.
Şu an çalışıyor. Başlamaya çalışıyor. Daha başlamadı. Bak. Yavaş yavaş geliyor bak.
460 volt oldu. %27.
Bak şu an oluyor bak. Şarj oluyor. Başladı. %27.
Evet, 11 kilowatt. 11 kilowatt. Bura kapattı. Dokununca geri geliyor. 35, 47, 50, 60.
Evet. Cihaz 180'lik ama burada bir tane daha araba var şarj olan. Herhalde ondan dolayı 80 kW'a geldi. Buradan sonra yavaş yavaş azalacak. Evet arkadaşlar, yedik içtik. Şarjımızı %100 yaptık. Kilometremiz 1489. Şimdi geri dönüş yoluna çıkıyoruz. Evet, sürüşümüz bitti. %51 şarjla 1665 kilometre. Güncel, şunu şarjdan bu yana yap. 175 kilometreyi 24 watt kilowatt saatle gelmişiz. Şimdi değerlendirmesini yapacağım.